Sağlık-Sen T V ekranlarında mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler on sekiz Nisan iki bin yirmi beşi gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen bir günde tam altı bin beş yüz otuz sekiz yeni üye sayısıyla ailesini genişletti.
Sağlık-Sen Teşkilatı önemli bir başarıya imza attı. Sağlık-Sen şubeleri on dört Nisan Pazartesi günü Türkiye genelinde altı bin beş yüz otuz sekiz sağlık ve sosyal hizmet profesyonelini Sağlık Sen'e üye yaptı. Bu haberi sosyal medya hesabından duyuran Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, teşkilat mensuplarına teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı. Başta şube başkanlarımız olmak üzere bu başarıya katkı sunan tüm yönetim kurulu üyelerimize, temsilcilerimize ve teşkilatımızın her bir neferine gönülden teşekkür ediyorum. Sadece bir günde on dört Nisan tarihinde altı bin beş yüz otuz sekiz sağlık ve sosyal hizmet profesyoneli Sağlık Sen'i tercih etti. Bu büyük teveccüh sahadaki kararlılığımızın, özverimizin ve inancımızın en güçlü göstergesidir. Sağlık-Sen varsa umut vardır. Sağlık-Sen varsa mücadele vardır. Sağlık-Sen varsa başarı kaçınılmazdır. Teşekkürler Büyük Sağlık-Sen ailesi.
Sağlık-Sen Amasya ve Sakarya şubelerinin il divan toplantıları gerçekleştirildi.
Sağlık-Sen Amasya ve Sakarya şubelerinin il divan toplantıları Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Genel Sekreter Durali Baki'nin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantılarda gündeme dair bilgiler verilirken temsilcilerin soruları da cevaplandı. Toplantılarda yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi veren Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık-Sen dışında hiçbir sendika hemşirenin, ebenin, hekimin ve hizmetlinin sorununu çözemez dedi.
Bizim hemşiremiz, ebemiz, fizyoterapistimiz, hekimimiz, hizmetlimiz, memurumuz, bütün sağlık ve sosyal hizmet çalışanları fedakarca çalışıyorlar. yedi yirmi dört hizmet veriyorlar. En güzeline, en iyisine layıklar. Bunun da en güzelini, en iyisini yapacak yine kadrolar Sağlık-Sen kadroları. Sağlık-Sen kadroları dışında hiçbir sendika buradaki hemşirenin, ebenin, hekimin, hizmetlinin sorunu çözemez arkadaşlar.
Sosyal sendikacılık alanında yaptıkları hizmetleri anlatan Doğan, Sağlık-Sen otellerden seksen beş bine yakın üyenin yararlandığını söyledi.
Ankara'da ve İstanbul'da yapmış olduğumuz otel çalışmaları bu zamana kadar değerli arkadaşlar seksen beş bine yakın üyemiz bu hizmetten faydalanmış. seksen beş bin dile kolay. iki yüz yetmiş bin üyemiz var. Bunun seksen beş bini bu hizmetten faydalanmış.
Genel Sekreter Durali Baki de yaptığı konuşmalarda memur sen ve Sağlık-Sen olarak ne kandıran ne de kandırılan olduklarını ifade etti.
Sendikacılık yapmak kolay değil. E, tabii ki gerçek manada sendikacılık yapmak kolay değil. Yoksa Diğer sendikalar gibi insanlara iftira atarak, kara-, karalama kampanyaları yaparak, başkasının sırtından geçinerek, e, Sağlık Sen'in kazanımlarını sahiplenerek sendikacılık yapmak, yalan konuşarak, yalan konuşmayı meslek haline getirerek sendikacılık yapmak kolay tabii. Adaletli, dürüst, ilkeli, seviyeli, bilgili, donanımlı, tecrübeli sendikacılık yapmak e, zor. Biz Sağlık Sen olarak, Memur Sen ailesi olarak hiçbir zaman kuruluşumuzdan bu yana ne kandıran olduk ne de kandıran olduk. Onun için alnımız ak, yüzümüzde pek bir şekilde çalışanlarımızın karşısına çıkıyoruz.
Amasya Şube Başkanı Ahmet Yeşilgöl, Sağlık Sen'in geleceğin sendikası olduğunu söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Sosyal sendikacılık, yani sade özlük haklarının alındığı bir sendikacılık değil. Çalışan arkadaşların bu sosyal yönde de dokunduğumuzda bunların ahde vefaları ve bize üyelikleri daha fazla oluyor.
Sakarya Şube Başkanı Abdullah Arı ise Memur Sen ve Sağlık Sen'in kazanımı olan üç bin altı yüz ek göstergenin önemine değindi.
Sendikamızın kazanımı olan üç bin altı yüz ek gösterge. Bundan daha öncesinde biz olmadan önce yetkili olan sendikalar ve diğerlerin hayalinde bile olmayan üç bin altı yüz ek göstergeyi Sağlık Sen olarak biz yıllarca verdiğimiz mücadelenin sonucunda elde ettik. üç bin altı yüz ek gösterge bize ne getirdi? üç bin altı yüz ek gösterge otuz yıl çalışan bir hemşire arkadaşımızın emekli maaşını yaklaşık altı bin lira, emekli tazminatını yaklaşık iki yüz bin lira daha fazladan almasını sağladı.
Sağlık Sen Yönetimi Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Aysel Tezel'le Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen'i ziyaret etti.
Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu, Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayfer Tezel'i ziyaret etti. Ziyarette hemşirelik mesleğinin geleceğine yönelik atılması gereken adımlara yönelik birçok konu üzerinde sohbet edildi. Ayrıca Sağlık Sen tarafından hazırlanan ve hemşirelik eğitimine detaylıca vurgu yapılan Hemşirelik Mesleğine İnovatif Yaklaşımlar Çalıştayı sonuç raporu da Genel Başkan Doğan tarafından Dekan Tezel'le paylaşıldı. Genel Başkan Doğan, tüm kaygımız, tüm çabamız, hemşirelik mesleğini daha da güçlendirmek, hak ettiği koşullara ve imkanlara kavuşturmaktır ifadelerini kullandı. Genel Başkan Doğan ve Genel Başkan Yardımcısı Irgatoğlu daha sonra Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen'e ziyarette bulundu. Ziyarette sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin yaşadığı hukuki sorunlara yönelik yürütülecek ortak çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.
Sağlık meslek mensuplarının izin kullanımına yönelik yeni bir yönerge yayımlandı.
Sağlık Bakanlığı sağlık meslek mensuplarının izin kullanımına ilişkin esasları düzenleyen yeni bir izin yönergesi yayımladı. Mevcut kanun ve yönetmeliklerde yer alan izin sürelerinde bir değişiklik yapılmadığı belirlenen yönergede, yıllık izin, mazeret izinleri, ücretsiz izin, hastalık ve refakat izinlerinin nasıl uygulanacağına ilişkin uygulama birliğinin sağlanması amacıyla kapsamlı yeni düzenlemeler yapıldı. Yönergeye dair detaylı incelemeye Sağlık Sen web sitesinden ulaşabilirsiniz.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Komisyonu'nu kurarak ilk toplantısını gerçekleştirdi.
Sağlık-Sen sosyal hizmet profesyonellerinin yaşadığı sorunları tespit edecek, sorunlara çözüm arayacak ve bunları rapor haline getirecek Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Komisyonu'nu kurdu. Komisyon ilk toplantısında çalışanların sorunlarını belirleyerek çözüm önerileri aradı. Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcıları Yasin Barutçu, İdris Baykan, Mustafa Irgatoğlu, Komisyon Yönetim Kurulu üyeleri ve mevzuat uzmanlarının katıldığı toplantıda komisyonun işleyiş şekli ve yol haritası belirlendi. Genel Başkan Yardımcısı Irgatoğlu'nun komisyon başkanı olduğu toplantıda sahada yaşanan sorunlar dile getirildi ve çözüm önerileri paylaşıldı. Nöbet ücretlerinin arttırılması, sosyal hizmet tazminatının kapsamının genişletilmesi, yurt yönetim memurlarının sorunlarıyla personel istihdam farklılıklarından kaynaklı sorunlar gibi birçok konunun ele alındığı toplantıda Nisan ayı içerisinde yapılacak Kurum İdari Kurul toplantısı için gündem konuları değerlendirildi. Toplantıda toplu sözleşmeye yönelik yol haritası da belirlendi.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen eğitim tayini başvurusu reddedilen üyesinin mağduriyetini açtığı davayla çözüme kavuşturdu. Detaylar haberimizde.
Sağlık-Sen eğitim tayini konusunda önemli bir dava kazandı. İstanbul'da çalışan bir sağlık profesyoneli Mardin'de üniversite eğitimine başlaması nedeniyle eğitim tayini yapmak için Sağlık Bakanlığı'na başvuruda bulundu. Ancak Sağlık Bakanlığı başvurunun mevzuat değişikliğinden sonra yapıldığını öne sürerek talebi reddetti. Bunun üzerine konuyu üyesi adına yargıya taşıyan Sağlık-Sen işlemin hukuka ve mevzuata aykırı olduğunu savundu. İstanbul on dördüncü İdare Mahkemesi kişinin eğitim hakkının anayasal güvence altında olduğuna vurgu yaparak önemli bir karara imza attı. Mahkeme mevzuat değişikliğinin akademik yıl içerisinde gerçekleştiğini, dolayısıyla başvurunun kabul edilmesi gerektiğine hükmetti.
sekizinci dönem toplu sözleşme dönemi yaklaşırken Sağlık-Sen sahadan gelen talepleri toplamaya devam ediyor.
sekizinci dönem toplu sözleşmeye yönelik eylem planına göre faaliyetlerini sürdüren Sağlık-Sen sahanın taleplerini toplamaya devam ediyor. Bu bağlamda sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin sekizinci dönem toplu sözleşme sürecine ilişkin beklenti, talep ve önerilerini toplayacak olan Sağlık-Sen hayata geçirdiği platformla sahanın görüşlerini alıyor. Sağlık ve sosyal hizmet profesyonelleri Sağlık-Sen web sitesi üzerinden görüş, öneri ve taleplerini Sağlık Sen'e iletebilir.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimize geçiyoruz.
Sağlık-Sen şubeleri sekizinci dönem toplu sözleşme için çalışmalarına hız verdi. Samsun ve Kars şubeleri tarafından sekizinci dönem toplu sözleşme çalıştayı gerçekleştirildi. Taleplerin toplandığı çalıştayda Samsun Şube Başkanı İlyas Biçer ve Kars Şube Başkanı Muharrem Koskalan çalıştaya katılarak katkı sunan sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerine teşekkür etti.
Uşak Şubesi'nin il divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Uşak Şube Başkanı Muhammed Ali Aloğlu hem yaptıkları faaliyetleri anlattı hem de gündeme dair bilgi verdi. Teşkilat mensuplarının sorularını da yanıtlayan Aloğlu sahadaki gayretli çalışmalarından dolayı teşkilat mensuplarına teşekkür etti. Şenpazar ilçesinde görev yapan sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerini ziyaret eden Kastamonu Şube Başkanı Mehmet Öz ve yönetimi üyelerin talep ve sorunlarını dinledi. Çorum Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Mecitözü Devlet Hastanesi ve Alaca Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Çorum Şube Başkanı Ahmet Saatçi ve yönetim kurulu üyeleri sağlık çalışanlarıyla bir araya geldi. Sağlık Sen'in çalışmaları hakkında sağlık çalışanlarına bilgi veren Şube Başkanı Saatçi sekizinci dönem toplu sözleşmeye ilişkinde talepleri not aldı.
Bu haberimizle birlikte haber bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.